<laughs> aldı. Hal oldan, aldı çiçeği al, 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 <laughs> bu. aldı. O Ay kolay. Bu ay, böyle şey <gülüyor> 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 bu da ay, a, a, ya. Seks, Sağ olun. Sen çekin. Sen çekin. Sen çekin. Sen çekin. Sen Kapsul Sen ne yapacaksın? Sıkıcı sıkı. Allah Allah. Ay ha. Kimse böyle işe yaramadı. abi. Dedi orada pencereden. Neyine? Kısa olamadı şimdi. Allah Allah. Ne bileyim, 2-15. Ə, o indi bəndə şurtsu öyrəli olar. Amma qata saxlamazdı axı. Qata saxlamazdı. Qata yox. Güç qada. Demək üç vaqondur. Üç vaqon. Yox, fərdi yoxdur. Nusuqlicə ərindəddir. Nəsiz? Qata girməməliydi axı. Doğru, doğru. Aşağılar gördüm. 5 deyəndə yarımçıq oldu. Buğa toquşa bilərdi. Kimə çatdı? Oradan deyə bilmədim. Yana kim alındı qataşıq.